Hande. Özür dilerim. Biliyorum çok üstüne geldim. Ama bir anda Kadir'le evleneceğim diyorsun.
Benim söyleyecek bir şeyim yok. Asıl ben özür dilerim.
Bak. Belli ki bana anlatamadığın şeyler var. İzin ver yanında olayım. Sana yardım edeyim.
Yapamam.
Dilin söylese de gözlerin yalan söyleyemiyor Hande. Korkma, anlat. Bak ben senin yanındayken sana hiç kimse zarar veremez. Hande. Kadir'le miydin?
Kadir'le evleneceğim ben.
Nasıl yaparsın bunu ya? Şimdi öptüğüm dudaklardan nasıl çıkar bu sözler anlamıyorum ben Hande.
İşte evleneceğiz. Hatta yarın nikah dairesine gideceğiz. Başka bir şey sorma. Git.
Arkanı dön ve git diyorsun. Bunca yaşanan şeye rağmen. Nasıl giderim Hande ben hiçbir şey olmamış gibi.
Biz birlikte olamayız. Olmaz. Olmamalı.
Hande neden? Neden, neden olamaz, neden?
Şimdi bir karar vereceksin. İçeri girerim. Şule'ye her şeyi anlatırım. Ananın nerede olduğunu da söylerim. Anladın? O genco bebesi de gelsin her şeyi duysun.
Sus. Susacaksın. Anladın mı beni?
Sana benden öte köy yok. Bunu o küçük aklına sok. Bu kafana sok bunu. Anladın?
Ne oldu? Ha şöyle. Ne olacak? Sakin olacağız. Adam olacaksın. Anlaşacağız. Şimdi içeriye giriyorsun. Gelinliği deniyorsun.
Susma Hande, bir şey söyle. Niye evlenmek istiyorsun bu Kadir'le?
Mecburdum.
Hadi lütfen dön. Dönüp bakarsan beni seviyorsun Hande.
Sakın arkana bakma Zehra. Şimdi dönüp bakarsan asla gidemezsin.
Gitme sevgilim. Ne olur gitme.
Gitmek zorundayım. Affet.
Hande, sensiz olmaz.
Bensiz daha mutlu olacaksın. Sen bir yalanı seviyorsun Genco. Beni değil. Ben bir yalancıyım.
Doğru. Sen Hande değilsin. Benim Hande'm asla böyle bir şey yapmazdı. Benim elimi bırakmazdı. Böyle arkasını dönüp gitmezdi. Beni bir başıma bırakma. Bir kez daha katlanamam ben bu acıya.
Sesim çıkmaz anla halimden, yaram çok derin kanar her yerinden. Merhem yoktur cümle alemde, soran olsa akar gözlerimden. Nereye gideyim, nasıl edeyim?
Benim senden tek bir dileğim var. Otur yanıma, bekle duyana kadar. Gidenlere kanıp sen de meyletme. Giden gitsin, sen kal ölene kadar. Benim senden tek bir dileğim var. Otur yanıma, bekle duyana kadar. Gidenlere kanıp sen de meyletme. Giden gitsin, sen kal ölene kadar. Benim senden tek bir dileğim var. Otur yanıma, bekle duyana kadar. Gidenlere kanıp sen de meyletme. Giden gitsin, sen kal ölene kadar. Dilim lal olur ardın bakarken, zamanı yok ki her ayrılık erken. Gönlüm yorgun nasıl çare bulsun, diğer yarımı bulmuşum derken. Nereye gideyim, nasıl edeyim? Benim senden tek bir dileğim var. Otur yanıma, bekle duyana kadar. Gidenlere kanıp sen de meyletme. Giden gitsin, sen kal ölene kadar. Benim senden tek bir dileğim var. Otur yanıma, bekle duyana kadar. Gidenlere kanıp sen de meyletme. Giden gitsin, sen kal ölene kadar. Benim senden tek bir dileğim var. Otur yanıma, bekle duyana kadar.
Hande değilim ben.
Seni ben terk ettim.
Gidenlere kanıp sen de meylet.
Zehra terk etti.
Giden gitsin, sen kal ölene kadar. Giden gitsin, sen kal ölene kadar. Sakın gitme, biz ölene kadar.
Ben hiçbir şeyi hak etmiyorum. Ben başkasının hayatını çalan bir hırsızım. Yalancının biriyim. Benim sen olmadığımı bile anlamadı. Sizin aşkınız öyle büyük ve saf ki. Nasıl anlasın? Affet beni Hande. Böyle olsun istemedim. Ben sadece yaşamak istedim. Senin aşkını almak istemedim. İnan bana. Ben Kadir'le evlenip çıkacağım onun hayatından. Şimdi kızacak. Üzülecek. Ama sen gelince her neredeysen umarım iyisindir. Umarım beni affedersin. Özür dilerim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.